Evet, başlangıç parkurundayız şu anda. Şahinkaya Okulu'nun arkasındayız. Sol sinyalimizi verdik. Yolumuza başlıyoruz. Türkiye'de şerit sağdan ilerliyor. O yüzden biz şeridimizi hep sağdan sağdan gidiyoruz. Araçlarımız sıralandı. Soldan gelen arabalara dikkat ediyoruz. Döndük sağa. Şurada siyah sarı kasis var. O kasisi atladığımız gibi sola döneceğiz. İkinci vitesteyiz şu anda. Döneceğimiz yere lambaları yolu yarıladığımızda hemen sinyali veriyoruz. Şurada Mercy Office var. Onu gördük. Artık sola döneceğiz. Yolun sonundan sola döneceğiz. Önce soldan gelenlere bakıyoruz. Sonra sağdan gelenlere bakıyoruz. Yol boşsa mutlaka burada dur tabelası var. Şöyle uyuyoruz kurallara. Dur tabelasına uyduk. Durduk. Vitesimizi 1'e aldık. Tekrardan bir solumuzu sağımızı kontrol ediyoruz. Yol boşsa ya da geçebilecek gibiysek sola doğru dönüyoruz. Kendi şeridimizden kendi şeridimize dönüyoruz. İleride ışıklar var. Işıklara doğru devam ediyoruz. Işıklardan kontrollü geçiş noktası var. Orada sol tarafta lambalı bir yol var. Oraya kırmızı ışık yanıyorsa o zaman çıkış yapabilirsiniz. Ama arabalar geliyorsa mutlaka bekliyoruz. Çünkü sağ şeridi de kullanıyor gelenler.
Burada sağ sinyali verdik. Dönüş sinyali değil, şerit değiştirme sinyali veriyoruz. Yani sağa dönmüyoruz. Sadece şerit değiştiriyoruz. Evet. Viraja girdik. Yavaşlıyoruz. Sol sinyali yakıyoruz. Direkt sola atmayacağız kendimizi. Kısım kısım geçiyoruz. Sağ şerit, orta şerit, aynalara bakıyoruz. Ondan sonra sol şeride geçeceğiz. Ama mutlaka aynaya baka baka, ama yolu da kaçırmıyoruz. Sinyalimiz açık. Kapatmıyoruz sinyalimizi. Çünkü arkadan gelen arabalar bizim sol şeride geçeceğimizi bilsin ki en azından bize yol veren olursa süper olur. Evet. Paye makinenin olduğu tarafa doğru, sola doğru orta şeride dönüyoruz. Mutlaka yine kendi şeridimizden. Biz sol şeritteyiz şu anda. Sol şeritten sol şeride dönmüyoruz çünkü ileriden sağa geçeceğiz. Orta şeride döneceğiz. Ondan sonra ister lambalara kadar, ister lambalardan sonra sağ şeride geçeceğiz. Şu an sol şeritteyiz. Sola doğru dönüyoruz. Orta şeride dönüyoruz.